Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kupa rekorumu geçme adlı videoyu yapacağız. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi eksi 416 elmasım var ya. Nasıl böyle bir şey oluyor ya? Bakın ya. Vallahi billahi ya. 3 saat daha yine. Diyor elmasın iptali diyor Allah'ım. Diyor bu hesapta yapılan bir işlem için iade talep edildi. İade talebini kim edecek ya? Allah'ım ya Rabbim. Neyse arkadaşlar, ben size şuradan göstereyim. Bakın arkadaşlar, Best Friend Memo ve Best Friend Memo 2. Bakın bu benim ana hesabım, bu da ana hesabım oldu artık. İşte neyse. Benim kupa rekorum 16.408, hatta bakayım. 16.414'müş. Bugün bunu geçeceğiz arkadaşlar, yeni kupa rekorumu. Dükkanda da bir tane ücretsiz kutu varmış, açalım. O sporcu bu. Tara geldi dükkana da. Arkadaşlar şu elmaslar iptal olmasa alabiliyordum ya. Sporcu bul geldi bir de. Bakalım ben şundan bir aksesuar çıkıyor. Nerede? Ben bir Eren çağırayım göstereyim. Ana. Arkadaşlar sezon bitti. Videoda kaç? Hadi gel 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 gel. Ya bu sezon kasamadım ya. Olsun. Geçen sezon 2000 geldiydi. Neyse bu sezonda 1080 geldi. Böyle arkadaşlar. Lan Eren bak sezon yenilendi. Bak 1080 geldi. Bak Eren bir de bak sporcu bul falan gelmiş. Lan elmaslar eksiye düşmese alabiliyordum tarayı falan ya. Vay arkadaş. Çok üzüldük. Kaç oldu? 5200. 5200. Arkadaşlar Mecha Bo'yu alacağım. Aa, dükkana yine bunlar geldi. Geçen sefer hepsini açtım arkadaşlar. Bu sefer açmayacağım. Eren bak özel teklif gelmiş. Şunlar. Açmayacağım bu sefer. Mecha Bo alacağım. Geçen sefer 5000 yıldız puanı harcadım bunlara. İkiliye şeye falan. Ya almak istiyorum da Mecha Bo'yu alacağım ama nereye kadar açacağım? Ulan ya şu elmaslar abi hala çok garip ya. Vallahi çok garip, billahi çok garip. Nasıl baktıkça bir değişik oluyor insan ya. O kadar kişiden benim başıma geliyor ya. Hesaba bakıyorum eksi elmas gözüküyor. Çok değişik bir duygu ya. Çok değişik bir şey.
Anlatılmaz yaşanır. Allah'ım, insan düşündükçe. Mesela ben eğer o elmaslar ekiye düşmese 2 sezon boyunca Brawl Pass alabiliyorum. Daha 70-90 gelecekti bir de Brawl Pass'ten. 2 sezon boyunca daha alabilecektim. Ya öf ya. Vallahi billahi. Bu nasıl bir şanssızlık. Sabah bir uyandım. Bir baktım yarım saat önce bildirim gelmiş. Ben de orada görünce bana eklenti zannettim. Ne oldu? Anlamadım ne olduğunu da. Bir baktım 360 taş yazıyor. Oo, sevindiydim. Bir baktım. Ne ala? Bir de arkadaşlar ben o elmasları ta ne zaman, bugün mü yapıyor? Aradan bir ay geçmiş. Yani şimdi ne alaka? Hiçbir... Hepsi çok mantıksız yani. Ne alaka yani? Saat 3.30'da gecenin sabahı. Ya bu sabah saat 3.30'da gelmiş bildirim. Şöyle tarafını koyayım. Ne alaka ya? Sabah 3.30'da bildirim gelmiş. Ne? Niye 3.30 ne yani? Ne oldu 3.30'da da iade talep edildi? Ne? Çok saçma ya Allah'ım. Rütbe de atlattık. Arkadaşlar şu anki kupa rekorumu geçtim ama şu an hala geçmiş sayılmayayım. Bir dakika lan. Ananı. Arkadaşlar kupam düştü. Sezon sıfırlandı ya. Vay arkadaş ya. 16.404 diyor. Ya abi ya. Hiç aklıma gelmedi. Bakıyorum anlayamadım ne olduğunu da. <laughs> Neyse arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Ne yapalım? Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.